Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda yeryüzüne tekrar döneceğini, böyle bir şeyin olacağını söylüyor. Bunların şahsi manevisi olarak mı yoksa şahsen ineceklerini mi?
İsa Aleyhisselam meselesi 15 mektupta izah edilmiş. Tabi şahs-ı manevisi. Üstad Hazretleri genelde hep tevillerini söylerdi. Yoksa o derdi, yoksa hocam gelmeyecek mi? Tevil söyleyince, yok yok hadis var. Sarih hadis var, gelecek derdi. Bunu birinci mektupta izah ediyor bu. Üçüncü tabaka hatta var ya, o güzel izah ediyor. Kısaca, üçüncü tabakayı hayat Hazreti İdris İsa Aleyhisselam'ın tabakayı hayatlarıdır ki beşeriyet levazımatından tecerrüd ile melek hayatı gibi bir hayata girerek nurani bir letafet kesbeder. Adeta bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuranı olan cismi dünyevileri savatta bulunurlar. Üstad böyle diyor yani. Onların şimdi cismi dünyevisi nasılmış? Bedeni misali letafetinde ve cesedi necmi nuraniyetindeymiş. Hadi dikkat edin, cismi dünyeviler böyle. Ama bu şimdi bak ben böyle anlıyorum yani şimdi bunlar külli mana hani. Bunlar şimdi herkes şimdi bunu ille böyle anladığı şey yok yani. Ama onların nüzulü sarihtir. Evet ama nasıl gelecek keyfiyetleri herkes şeyine göre. Ben böyle anlıyorum. Gelirler, görünmez yani. Beden medalis, beden mesela letafetinde cesed necmi nuratında gelirler yani. Ne yaparlar? İslam alemi Hristiyanlık dünyasında samimi çalışanlara böyle mana yardım ederler. İfaze-i feyizde bulunurlar yani. İlahir yani.